Kadar aptallaşmışsın ki. Hani deden geçen ko- oğlum kokaini çok içme lan. Oranın malı güzel mi? Buraya gönderdiğin mallara mal karıştırıyorsun ki galiba güzelini sen iç. Binen bir laf vardır yani. Devletin kayınına binen çabuk iner ayan. Biliyorsun değil mi bu lafı sana söyleyeni? Kolpaçino. Ulan Siirtliyiz lan, delikanlı alemlerinde de senin yolunu yiyecek kimse de yoktur. Çakal. Çakal. He? Şimdi de bana Türk Azerilerden e, tetikçi mi yollayacaksın bana? Ulan benim Ümraniye'nin ortasında işinizi, uçu, yolunuz... Telman İsmailov, Nazım İsmailov karşıladılar ya seni limuzinlerle falan filan. Hani Antalya'da beş yıldızlı otel açtı, millete parayı taktı yürüdü gitti. He? Azeri tetikçi mi yollayacaksın bana? Bak sen müptezelsin. Ulan müptezel de değilsin. Senin bak delikanlı aleminde karşılığın yok. Anladın mı? Orfi'den, Osman Kavala'dan çuval çuval paralar niye geliyordu sana oğlum? Sen şu beş, altı, yedi, rivayete göre sekiz milyar dolarları nasıl yaptın oğlum? Sen bana bunları anlatacaksın. Hesap vereceksin devlete. Kumpas yapıyorsunuz. Amına koyayım. Arkadaşının adamı öldürtüyorsun. Adamları öldürtüyorsun. Adamı öldürtüyorsun. Adamı öldürteni öldürtüyorsun. Bir de cenazelerine gidiyorsun. Anladın mı? Bugüne kadar var ya iki yüz cenazeye gittin. Ulan senin var ya yatacak yerin yok lan. Sen kimsin oğlum? Bana sıfatını söylesem ben... Bu masaj salonlarını istihbarat olarak kullanıyorsun. Bu istihbarat olaylarında kullanmazsan kumarhaneler, sanal kumarhaneler. Amına kodum resmen devlete paralel olmuşsun lan sen. Ulan kaç milyar dolarla gittin? O parayı senden alacağız. O parayı senden alacağız. Bak sana söylüyorum. Sen öyle rahat oturtma orada. Anladın mı? Götün yiyorsa da çık, ben sana adresimi verdim. Niye gelmediniz oğlum? Adamların niye gelmedi? Bütün aptallar... Lan bak bir... bütün adamlar... Delikanlı, delikanlı alem de yemez senin yolunu. Amına kodum kullanışlısı elvisli kontrpiyel ajan seni. Herkese köpek... Ulan bu Osman Kavala'dan kaç çuval para aldın? Örfü'den kaç çuval para aldın lan sen? He? Bu sanal kumarlardan kaç... Bütün adamların istihbaratı seni yıkmak için oğlum. Yanlış istihbarat vermişler. Yavşak. Ben her gün iniyorum lan, fotoğraf çektiriyorum. Ayağımı üstüme acı katıyorum. Senden korkan senin gibi olsun oğlum. Bak sana diyorum. Bütün küfürlerim senin şahsına. Ailene hiçbir şey demiyorum.